33 yıldır yorgan dikim ve üretimi yapan Nahya Güzelyurt, gelişen endüstriye karşı direniyor. Evinde kurduğu atölyede yorganlarını doğal ürünler kullanarak hazırlayan Güzelyurt, TÜRKİYE'NİN tek kadın yorgancısı olarak Hatay'da yorgan dikim ve üretim sektörünü tek başına ayakta tutmaya çalışıyor.
Yorgancılık işiyle 1987'den itibaren eğitmen olarak başladım. Devam etmekteyim. İşi severek yapıyorum. Hoşuma da gidiyor. Onun için hani hiç bir şekilde boş durmuyorum. Küçük yorgan dahi yapsam yine de yapıyorum yani. Benim aldığım ne aldıysam hani yün en iyisini alıyorum, köpük gibi. Bir de eğer beğenmediysem onu yıkıyorum. Daha sonra bir daha açıyorum. Pamuk da organik olmasına dikkat ediyorum. Zaten hani elyaf hiçbir şekilde kullanmıyorum. Sadece hani organik olan şeyleri kullanıyorum. Yün ve pamuk. Kumaş olarak hani altta koyduğum, kullandığım kumaş muhakkak pamuklu olacak. Üstte de saten, e, renkli pamuklu saten kullanıyorum ya da ipekli saten. Onların içi elyaf. Yani hangi yorganı alırsanız alın onun içinde elyaf var. Elyaf da kimyasal. Bizimkinin içinde hep organik olduğu için bunlar sağlık için daha iyi. İnsan vücudu için alerji yapmaz, herhangi bir sıkıntı yapmaz. Evet, fiyatta büyük bir fark var. O da el emeği olduğu için, bir de malzemenin iyisi olduğu için. Bir de el emeği uzun sürüyor bizim yaptığımız. O da fabrikasyon günde o 50-60 tane yorgan yapabilir. Ben bir tane yorgan yapabilirim sabahtan akşama kadar yaptığım halde. Diyelim ki bu Kültür Bakanlığı'ndan el sanatçı kartını almıştım 2018'de. Davet edildiğimizde tabii ki hani şehir şehir gittiğimiz o yerler oluyor. Kültür Bakanlığı'nda dendi ki bana hani kadın olarak sadece yorgancı olarak sadece ben varmışım. Onu biliyorum. Bir de ayakta durmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince güzel şeyler yapmaya çalışıyorum.